Kıymetli dostlar, herkese saygı ve sevgiler. Umarım iyisinizdir. Bu videomuzda yeni bir ilandan bahsetmiş olacağız. Tarım Kredi Kooperatifleri tarafından gelen bir alımdır bu arkadaşlarım. Bölge birlikleri tarafından duyurular geliyor. Bu bölge birliği de Gaziantep ve Mersin olarak ayrılmış durumdadır. Gerekli şartları taşımış olduğunuz takdirde muhakkak başvurunuzu yapmanızı tavsiye ediyorum. Tabi bunların dışında farklı alımlar da olacaktır. İlanlar, duyurular geldikçe kanalda en iyi şekilde yer vermeye devam ediyor olacağız. Muhakkak sizler de kanala abone olup bildirimleri aktif hale getirerek tüm atamalardan, tüm süreçlerden haberdar kalmayı ihmal etmeyin. İnşallah her şey gönlünüzce olur ve en kısa sürede atanmış olursunuz diye umut ediyorum arkadaşlar. Evet, öncelikle ben bu linki açıklama kısmına bırakmış olacağım. Gerekli önemli kısımları da yazmış olacağım. Oradan ayrıca ulaşmış olacaksınız. Bilginiz olsun arkadaşlar. Peki genel şartlar nelermiş? Bunlar hakkında bilgi verecek olursak da Türkiye Cumhuriyeti vatandaşı olacaksınız. Bunun dışında medeni hakları kullanma ehliyetine sahip olmanız gerekiyor. Bunların dışında sıfır üç sıfır sekiz iki bin yirmi bir tarihi itibariyle otuz yaşından büyük olmamanız gerekiyor ki başvuru yapabilirsiniz arkadaşlar. Bunların dışında erkeklerde askeri ilişiği olmayacak şekilde başvurunuzu yapmış olacaksınız. Kamu haklarından mahrum bulunmamak, Türk Ceza Kanunu'na uygun nitelikli olacaksınız. Görevini yapmaya mani akli veya bedeni hastalığı bulunmayacaktır sevgili dostlarım. Peki hangi bölge müdürlüğünü alacaklar? Demiş olduğumuz gibi Gaziantep ve Mersin. Şimdi fark etmiyor. İster Gaziantep olsun, ister Mersin olsun. Şu puanları ve şu bölümlerden mezun olmanız gerekiyor ki başvuru yapabilirsiniz. Gaziantep veya Mersin fark etmiyor. Kooperatif görevlisi için İktisadi ve İdari Bilimler Fakültesi ve benzeri siyasal bilgiler, işletme ve iktisat fakültelerinden mezun olmanız lazım. Bunların dışında K P S S iki bin yirmi veya iki bin yirmi bir puan türünüzden en az altmış puan almış olmanız lazım. Bu da P üç puan türünden olmuş olacaktır. Ancak bu şekilde başvurunuzu yapmış olacaksınız. Ziraat mühendisi için de K P S S baraj puanı gütmemiş durumdadır. Fakat bölüm şartı da şudur ki ziraat mühendisi unvanına sahip bütün bölümler buraya başvuru yapabilir. Bunun dışında bitki koruma ürünleri, bayilik veya toptancı izin belgesine sahip olan kişiler yine buraya başvurusunu yapmış olabilir. O zaman başvuru şekli süresinden de bahsedelim sizlere. yirmi sekiz on iki bin yirmi bir tarihinde başlamış oldu. sıfır sekiz on bir iki bin yirmi bir tarihinde son bulmuş olacaktır. Peki nereden başvurunuzu yapmış olacaksınız? Web sayfasından sizler online olarak başvurunuzu yapmış olacaksınız. Bilginiz olsun. Tarım Kredi Kooperatifleri web sayfası üzerinden başvurunuzu yapmış olacaksınız. Bilginiz olsun arkadaşlar. Bu saymış olduğum şartların dışında ikamet şartı da yer alıyor. Kooperatif görevlisine başvuracaksanız Gaziantep, Maraş veya Kilis'te sizlerin ikamet ediyor olmanız gerekiyor. Mersin Bölge Birliği'ne bağlı kooperatifler içinde Adana, Hatay, Mersin ve Osmaniye sınırları içerisinde son altı aydır ikamet ediyor olmanız gerekiyor. Bunun dışında ziraat mühendisliğine başvuracaksanız da yine Gaziantep için Gaziantep, Kahramanmaraş ve Kilis'te herhangi bir yerde ikamet ediyor olmanız gerekiyor.
Mersin Bölge Birliği içinde Adana, Mersin, Hatay ve Osmaniye'nin herhangi bir yerinde sizlerin ikamet ediyor olmanız gerekiyor. Ziraat mühendisi için de aynı şekilde ayrılmış durumdadır. Bilginiz olsun arkadaşlar. Kafanıza takılan herhangi bir sorun olduğu takdirde sizler ulaşım sağlayabilirsiniz. Oradan sorularınızı sorabilirsiniz arkadaşlar. Başvuru formları için de ben linki açıklama kısmına bırakmış olacağım. Demiş olduğum gibi sizler oradan ayrıca ulaşmış olacaksınız. Bilginiz olsun. Evet, benim aktaracağım bilgiler şu an için bunlardı. Farklı alımlar illaki olacaktır. İlanlar, duyurular, atamalar oldukça sizlere en iyi şekilde aktarmaya gayret göstermiş olacağız. Sizler de muhakkak bildirimleri aktif hale getirerek tüm atamalardan, tüm süreçlerden haberdar kalmayı ihmal etmeyin. Kendinize çok iyi bakın. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın arkadaşlar.